Selam ey insanlar alemi, bilimum alem ve hoş geldin kıymetli Hazirun. Ruh nedir? Hissedebilir mi? Kişiliğini bilebilir mi? Bedenden ayrıldığında nasıl bir durumda olacak? Yani burada ruh ve bedenin ayrı olduğunu, onların mutluluk kanallarının bazı noktalarda ortak olsa bile ayrı olduğunun bir bilgisi de geliyor bize. Şimdi gelelim üç kelimemize. Bakalım bu bölümde Ece Gürel'in ruhuna hitap ettiğim bu bölümde özellikle onun gibi gerçekten bir acil çıkış arayan, bunlara ben de dahilim sevgili dostlar. Yani hepimiz diyorum ya hayatımızda acil çıkış arıyoruz. Ben de acil çıkış kapıma yakın olayım, orada yakın durayım, bavulum hazır olsun diyorsanız bakalım bu kelimeler sizin için nasıl bir anahtar görevi görecek, sizi neye doğru sevk ettirecek. O yüzden şimdi hemen birinci kelimemizi seçiyorum. Rehber. Yani bakın gözüme ilk çarpan rehberle Raci'nin konuşması oldu. Her şeyden önce hayatımızda rehberimiz olması gerekiyor. İlla ki bu çok bilgi, aksakallı falan gibi olmasa bile insanın ilk rehberi aslında beyni ve kalbi. Vicdanınıza sinmeyen hiçbir şey, gönlünüze sinmeyen hiçbir şey, aklınıza yatmayan hiçbir şey doğru değildir sizin için. Her şeyden önce ilk rehberlerimiz bu ikisi, beynimiz ve kalbimiz. Eğer gerçekten karmaşık düşünceler içindeyseniz ve bu işten çıkamıyorsanız en yakın, en sevdiğiniz, en samimi arkadaşınız sizin için bir rehber olabilir. Bir hayvan sizin için bir rehber olabilir. Çocuk sizin için bir rehber olabilir. Bir ağaç sizin için bir rehber olabilir. Yeter ki gerçekten aranızdaki o güzel, iyi enerji akışını yakalayabildiğiniz bir insan ya da bir canlı olsun. Her şey sizin için aslında iyi tarafıyla gördüğünüz zaman rehber olabilir. Selam.